Herkesin hayatında en az bir kez hazırladığı özgeçmiş CV nedir? İş başvurularında kullanılan, kendinizi tanıtmanıza yarayan bir belgedir. Temel amacı başvurulan yerden görüşme daveti alabilmek, yani mülakata çağrılabilmektir. Özgeçmişinizde işe olan istekliliğinizi ve uygunluğunuzu başvurduğunuz iş yerine aktarabilmeniz önemlidir. Özgeçmiş hazırlarken dikkat etmeniz gerekenler. Bilgileriniz doğru olmalı, gereksiz bilgi içermemeli. Önemli noktaları vurgulayan anahtar kelimelere yer vermelisiniz. Bazı işyerleri özgeçmişte fotoğraf olmasını isteyebilir. Fotoğrafın son 6 ay içinde çekilmiş olmasına dikkat etmelisiniz. Özgeçmişinizi bastıracağınız kağıt beyaz, kaliteli, A4 boyutunda olmalı. Yazı karakteri Times New Roman ya da Arial olmalı. 10-12 punto idealdir. Ana ve alt başlıklar büyük, kalın ya da italik olabilir. Başlıklardan sonra 1-2 satır boşluk bırakılmalıdır. Maddeli bir anlatım seçmelisiniz. Tarih sırasına dikkat ederek ve belli bir sıralama ile vermelisiniz. Yetkinlikler yazılırken sayısal veriler veya oranlar kullanılması anlatımı daha nesnel ve somut yapacaktır. Özgeçmişte olması gerekenler. Fotoğraf. Her özgeçmişte olmak zorunda değildir ama iyi bir izlenim olması için fotoğraf kullanılması önerilir. Genel olarak sayfanın en üstünde, ortada ya da sağda olur. Eğer fotoğraf koyacaksanız fotoğrafın altına ad soyad, adres, iletişim bilgileri yazılır. Kariyer hedefi bölümünde ise başvurduğunuz pozisyona uygun özelliklerinizi anlatabileceğiniz, kendinizi tanıtabileceğiniz ve başvuru amacınızı belirteceğiniz çok kısa bir paragraf yazmalısınız. Bu paragrafta kariyer hedefleri açıklanırken tutarlı olunmalı ve amaçlar net bir şekilde açıklanmalıdır. Kişisel bilgiler kısmında uyruğu, doğum tarihi, doğum yeri, erkek adaylar için askerlik durumu, medeni durumu, kişisel bilgiler bölümünde yer alan kısımlar. Eğitim durumu bölümünde ise en son mezun olunan okuldan başlanarak ters kronolojik sırayla tarihleriyle birlikte yazılmalıdır. Okurken aldığınız dereceleri ya da önemli başarıları ve genel not ortalamasını belirtmelisiniz. Katıldığınız mesleki kurs ve eğitimleri, sertifikaları uygun başlıklar altında belirtebilirsiniz. İş deneyimi bölümü ise özgeçmişin en hayati bölümüdür. Çünkü işverenler geçmiş başarıları, gelecek başarıların yordayıcısı olarak görür. İş deneyimlerinizi ters kronolojik sırayla yazmalısınız.
İşte üstlenilen pozisyon, ünvan yazılmalıdır. Çalışılan işletmenin adı ve yeri belirtilmelidir. İşteki başarılar somut sayısal verilerle belirtilmelidir. Beceriler bölümünde ise bildiğiniz yabancı dilleri ve seviyesini, bilgisayar programlarını belirtebilirsiniz. Mesleğinizle ilgili profesyonel kuruluşlara üyeyseniz bunları da yazabilirsiniz. Başvurulan pozisyon için gerekliyse sürücü belgesi eklenebilir. Referanslar bölümünde bir kişinin işverene işinizi en iyi yapabileceğinize dair sizi tavsiye etmesidir. Referans veren kişinin adı, ünvanı ve telefon numarası yazılır. Önemli bir bölümdür. Tüm bunlara dikkat edip hazırladığınız özgeçmişinizle sizlere bol şans diliyoruz. Bu konuda sorularınız olursa okul psikolojik danışmanlarınızdan yardım alabilirsiniz.